F A S O N Radyo.
Merhaba, değerli F A S O N Radyo dinleyicileri, ben Demeç. Dış Basında Türkiye programı ile karşınızdayım. Bugün yedi Şubat iki bin yirmi beş, haftanın sonuna yaklaşırken dış basında Türkiye ile ilgili hangi haberler konuşuluyor? Gelin birlikte bakalım. Öncelikle Afganistan ile ilgili bir gelişme ile başlayalım. Associated Press'in haberine göre Türkiye, Afganistan'daki eski Batı yanlısı hükümet tarafından atanmış diplomatların görevine son verdi. Böylece artık Afganistan'daki Taliban yönetiminin yeni diplomatlarını ataması için bir yol açılmış oldu. Bu adımın Türkiye ile Afganistan arasındaki diplomatik ilişkiler açısından nasıl bir sonuç doğuracağı önümüzdeki günlerde netleşecek. Öte yandan iki yıl önce Türkiye'nin güneyinde yaşanan büyük deprem hala yankılarını sürdürüyor. Associated Press ve M S N'in haberlerine göre yedi nokta sekiz büyüklüğündeki bu felakette elli üç binden fazla insan hayatını kaybetti. Depremin yıl dönümünde anma törenleri düzenlenirken bölgedeki birçok insan hala zor koşullarda yaşam mücadelesi veriyor. Özellikle Antakya'da gerçekleştirilen anmalarda depremzedeler hala çözülmemiş sorunlara dikkat çekiyor. Ekonomiye dair gelişmelere baktığımızda ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini yukarı çekti. Bloomberg ve Reuters'in haberine göre Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, faiz indirim politikasının otomatik pilotta olmadığı konusunda açıklamalarda bulundu. Banka yıl sonu enflasyon beklentisini yüzde yirmi birden yüzde yirmi dörde yükseltti. Karahan, faiz kararlarının tamamen veriye dayalı şekilde alındığını vurguladı. Bunun yanı sıra Türkiye'de sahte alkol tüketimi nedeniyle yaşanan ölümler de uluslararası basının gündeminde. Reuters'ın haberine göre Ankara ve İstanbul'da sahte alkolden zehirlenenlerin sayısı giderek artıyor ve son haftalarda yüz kişinin hayatını kaybettiği belirtiliyor. Yetkililer halkı bu tür ürünlere karşı dikkatli olmaları yönünde uyarıyor. Alman basınına şöyle bir göz attığımızda ise altı Şubat depreminin ikinci yıl dönümü ve Almanya'da düzenlenen anma etkinlikleri öne çıkıyor. Frankfurter Allgemeine, Antakya'da binlerce insanın hayatını kaybedenleri andığını yazarken birçok kişinin hala geçici barınma koşullarında yaşadığını vurguluyor. Öte yandan Berlin'de yirmi yıl önce namus cinayetine kurban giden hatun sürücü için bir anma töreni yapıldı. Bild'in haberine göre bu olay Almanya'daki kadın hakları mücadelesinde önemli bir sembol haline gelmiş durumda. Orta Doğu basınına geçtiğimizde Türkiye ile Suriye arasında bir savunma anlaşması yapılıp yapılmayacağı konusundaki tartışmalar sürüyor. Al Arabiya'nın haberine göre Türkiye henüz böyle bir adımın erken olduğunu düşünüyor. Ankara'nın önceliğini sınır güvenliği oluştururken olası bir savunma anlaşması için daha uzun bir diplomatik sürecin gerektiği ifade ediliyor.
Yunan basınında ise Türkiye-Yunanistan iş dünyası görüşmeleri ve enerji politikaları gündeme oturmuş durumda. Katimerini gazetesi, İstanbul'da düzenlenen yatırım toplantısında Yunanistan'ın Türk iş dünyasına yatırım fırsatları sunduğunu aktarıyor. Aynı zamanda Türkiye'nin Girit açıklarındaki haklarını koruyacağına dair açıklamalarının bazı Yunan yayın organları tarafından Türkiye tehditler savuruyor şeklinde yorumlandığını görüyoruz. Bunlar aslında alışık olduğumuz başlıklar. Son olarak Türkiye'nin kültürel mirası ile ilgili önemli bir haber var. Ayasofya için dijital bir kopya oluşturuldu. Yunan basını bu gelişmeyi teknoloji ile tarihin korunması açısından önemli bir adım olarak değerlendiriyor. Bugünlük dış basında Türkiye'den öne çıkan başlıklar böyleydi. Ben Demeç. F A S O N Radyo'da bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
F A S O N Radyo.